Afrika kıtasında yağmur ormanları ve çöller arasında savan denilen çayırlarda doğdu Ciciki.
Çiçekler ve otlar kenara çekilince bir ağaç ve bir dikenli kaktüsün arasında dans eden maymun çıktı ortaya. Arka taraftaki su birikintisinin başında hayvanlar.
Cici cici ciciki cici ciciki. Dünyanın iklimi değişti. Savanlarda etkilendi. Göçü beklemeden doğdu. Cici cici ciciki cici ciciki. Cici cici ciciki cici ciciki. Dostlukla uç, cesur ol. Sevgi dolu, duyarlı. Adın gibi cici ol. Cici cici ciciki cici ciciki. Cici cici ciciki cici ciciki. Cici ciciki. Ciciki.
Ödevlerin tamam mı oğlum?
Dün akşam kontrol ettim. Hepsi tamam.
Biliyorsun, bugün de seninle okula gelemeyeceğim.
Ama tak tak bu ne zaman uçmayı öğrenecek merak ediyorum.
Bangu, daha evvel uyarmıştım. Bu denmez. O senin kardeşin ve adı Ciciki.
Evet, Afrika'da doğan kardeşim Ciciki. Neden burada doğdu ki? Göçü beklese olmaz mıydı sanki?
Kardeşin de burada doğmak istemezdi. Ancak insanlar doğayı kirlettiği için iklim değişti. Havalar ısındı. Ciciki bu yüzden Afrika'da doğdu.
Tamam, anladım. Önemli değil. Ciciki uçmayı öğrendiğinde ikimizi birlikte götürürsün.
Benim akıllı oğlum, benim güçlü oğlum.
Büyüdüm ben artık. Okula yalnız da gidebilirim.
Anne tak takım, Bangu okula mı gidiyor?
Evet, okula Cicikiciğim.
Ben de Bangu'yla okula gitmek istiyorum, ben de.
Biraz daha büyüdüğünde sen de abin gibi okula gideceksin. Hiç merak etme.
Dün biz Bangu'yla uçtuk. Büyüdüm ben. Şşş. Ha?
Sus diye işaret ediyor.
Madem o kadar istiyorsun, akşam baban geldiğinde okula ne zaman gidebileceğini konuşalım. Bu arada abinle uçma derslerine de başlarsınız.
Hey, yaşasın! Ben de uçacağım. Gerçekten mi? Doğru mu duydum? Söyle lütfen.
<laughs> Evet, evet. Doğru Cicikiciğim. Uçma derslerine başlayabilirsiniz.
Yaşasın! Bangu bana uçmayı öğretecek. Hey! Ben de uçacağım. Ben de uçacağım.
Bangu'nun kanatlarının altına girdi.
<laughs> Kızım bırak artık abini. Yoksa okula geç kalacak.
Baba tak takım nerede? Şimdi soralım. Lütfen. Lütfen anne tak takım hemen soralım.
Babamız öğretmenimiz olduğu için hepimizden erken okula gidiyor.
Benim babam öğretmen.
Sınıfta dönen atlasın başındalar.
Biraz çekilsene, göremiyorum. Ben de göremiyorum.
Tamam, çekiliyorum.
Ne oluyor burada? Tom Tom.
Baba Tak Tak başında pilot şapkasıyla sınıfa girdi.
Günaydın öğretmenim.
Aa, bu dönüyor mu? <laughs> Özür dilerim öğretmenim.
Evet, önemli değil Sakar oğlum. Biliyorsunuz, dünyamız tepe noktalarından hafifçe basık bir yuvarlak şeklindedir.
Aynı zamanda düz gibi basık.
Ha, düzse neden uzaya uçup boşluğa düşmüyoruz?
Dünyamız dümdüz olsaydı bile sen takılıp düşecek yer bulurdun Sakar. Uzaya kadar gidemezdin, merak etme.
Evet, şakalaştığınız yeter. Sakar oğlum, yuvarlanıp düşmeyiz. Çünkü yer çekimi bizi tutar. Uzaya da gitmeyiz.
Dünya düz olsaydı ufuk çizgisi olmazdı. Tak tak.
Ciciki bahçede. Yerde üzerinde beyaz benekleri olan kırmızı bir mantar gördü. Mantarın üstünde su damlasının görüntüsü yansıyor.
Anne tak takım. Bu da kim?
Cicikiciğim, su damlası görüntüleri yansıtır. Bu sensin.
Bu ben miyim?
Evet, tabii ki sensin.
Kısa saçları tepesinde bir tokayla toplanmış, ince bir boynu, küçük bir gagası var. Yaklaşıp uzaklaşarak kendine bakıyor.
Merhaba ben. Merhaba Ciciki.
Cicikiciğim, sen yumurtadan çıktığında da yaprakların üstünde böyle çiğ damlaları vardı. Yüzüne su damlamıştı. Sen çok şaşırmıştın.
Aa, şaşırmış mıydım?
Hı? <laughs> Öğle yemeği arasında okula gidip Bangu ve babanı ziyaret edelim mi?
Evet evet anne tak takım. Lütfen, lütfen gidelim.
<laughs> Tamam tamam. İzin ver işlerimi bitireyim.
İyi ama anne tak takım. Ben uçamıyorum ki. Nasıl gideceğiz?
Dün abinin sırtına bindiğin gibi bugün de benim sırtıma binersin.
Ama anne tak takım. Sen bizi görmedin ki.
<laughs> Cicikiciğim, öylesine neşeliydiniz ki sesleriniz yuvaya kadar geliyordu.
Bahçedeki bir ağacın dalının tepesinde aşağı inen minik fare gene kanat takmış. Yükseldi ama gene yere çakıldı. Okul bahçesi.
Kardeşin çok tatlı.
Keşke benim de böyle sevimli bir kardeşim olsaydı.
<laughs> Bir de uçabilseydi iyi olacaktı. Tak tak.
Siz hepiniz çok tatlı ve iyi kalplisiniz.
Ciciki annesine koşup başını karnına gömdü. Gözlerini yumdu.
Cicikiciğim, babam ve Bangu'ya yemeklerini bıraktık. Evimize dönme vakti geldi.
Mavi gökyüzü, beyaz pamuk gibi bulutlar.
Ah, çok sıkıldım. Bangu ne zaman gelecek?
Son ders az önce bitti. Birazdan evde olur.
Ah, nerede kaldın Bangu?
Biraz sabırlı ol kızım. Yoldadır. Gelir yakında.
Anne tak takım. Neden benim tüylerim az, gagam siyah? Çirkin miyim ben?
<laughs> Aa, hiç öyle olur mu? Sen yeni doğduğun için henüz tüylerin tam gelişmedi. Çok yakında pırıl pırıl bembeyaz tüylerin çıkacak.
Peki benim gagamın rengi neden böyle?
Birkaç ay sonra senin gagan da tıpkı bizimkiler gibi olacak.
Ama Simin de Mila da çok güzel. Tüyleri pırıl pırıl. Hemen onlar gibi olsam olmaz mı?
Bangu bir yanında Simin, diğer yanında Mila ile gökyüzünde uçuyor.
Kardeşinin gözleri çok güzel. Sana çok benziyor.
<laughs> Teşekkür ederim Mila.
Utandırmak için söylemedim. Gerçekten çok güzel bir leylek olacak Ciciki.
Savanda erken doğmasına rağmen tak tak. Evet, hızla güçleniyor.
Şimdiden uçma denemelerine başlaması şart.
Biz bugün uçma denemelerine başlıyoruz. Annem benim öğretebileceğimi söyledi. Eve gidince ilk dersi vereceğim. Tak tak.
Bangu, bu harika bir şey. Ben de gelebilir miyim?
Evet, hep birlikte ders verelim Ciciki'ye. Daha çabuk öğrenir.
Gerçekten mi? Gelir misiniz benimle?
Tabii ki Bangu. Hadi gidelim.
Evet, hep birlikte daha kolay öğretebiliriz.
Ben cesaret veririm.
Ben de kanatlarını nasıl açacağını gösteririm.
Ben de düşerse tutarım. <laughs> El ele verirsek Ciciki uçmayı kolayca öğrenir. Tak tak.
Hadi yuvaya.
Hadi Ciciki'ye uçmayı öğretmeye.
Of. Hey! Ben buradayım. Hey! Ciciki!
Sana uçmayı öğretmeye geldik.
Yaşasın! Çok mutluyum. Ben de uçacağım. Kanatlarını iki yana aç. Sonra çırp çırp ve uç.
Uçtu Mila.
Böyle mi? Sonuna kadar mı açayım?
Önce rüzgarı hissetmelisin. Şimdi güçlü bir şekilde kanatlarını çırp.
Uçuyorum! Uçuyorum! Uçtum!
Sadece zıpladı.
<laughs> Ciciki uçmuyorsun. Yerinde sayıyorsun.
Tak tak.
Hı? Uçamadım mı ben?
Uçar gibi yapıp yürüdün. Tak tak.
Yürüdüm mü?
Gözlerini kaparsan ne yaptığını göremezsin.
Ya düşersem? Korkuyorum.
Biraz cesaret Ciciki. Bak ben buradayım. Mila burada. Simin burada. Tak tak.
Bir şey olmaz.
Korkma.
Biz hepimiz senin için buradayız.
Seni koruruz.
Sadece biraz cesarete ihtiyacın var. Tak tak.
Zıpladı, zıpladı ama uca gelince fren yaptı.
Çok yüksek. Korkuyorum.
Bangular bakıştılar.
Evet evet.
Ha?
Evet evet.
Ha.
Bence en iyisi bu.
Tabii.
Bu şekilde yapalım.
Tabii ya.
Bence de öyle.
Bu çok iyi fikir Mila.
Bence de. Fısır fısır ne konuşuyorsunuz? Bana da söyleyin. Merak ediyorum.
Mila, sen konuştuğumuz yere git. Biz Simin'le Ciciki'nin yanında kalalım. Tak tak.
Zıpladı, zıpladı ve fren yaptı. Mila aşağıda.
İnanmıyorum. Hayatımda ilk defa böyle güzel bir çiçek görüyorum. Üstünde ne çok su damlası var böyle.
Ne? Ha? Hem de üstü su damlası dolu. Ben de görmek istiyorum. Çok merak ettim.
Aa, ben de çok merak ettim. Hemen oraya uçmalıyım.
Bir tek Ciciki yukarıda kaldı. Ayakları yerden kesildi. Birkaç kere yere inecek gibi oldu ama sonra havalandı. Uçtu, kanat çırpıyor olduğu yerde. Bangu yükselip yanına geldi. Ciciki'ye bakarak geri geri uçtu. Ciciki de onu takip ediyor.
Uçuyorum. Bango beni seviyor. Mila beni seviyor. Simin beni seviyor. Herkes beni seviyor. Ben herkesi seviyorum. Ne güzel bir gün.
Ciciki ve Bangu evin önündeler. Çırpı bacaklarının üstünde ayakta durmuş, kanatlarını açıp popolarını sallayarak dans ediyorlar.
Arkadaşlarımızla olunca, mutluluktan coşunca, eğlence hep burada. Güldük, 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 güldük.
Kendi çevrelerinde dönerek yükseldiler. Ağaçta bir tur dönüp aşağı indiler.
Biz leylekler cesurca, uzaklara varınca, macera hep
Burada. Uçtum, uçtum, uçtum. Uçtum, uçtum, uçtum. Tak tak, tak tak, lak lak.
Bu çizgi filmin betimlemesi TRT tarafından Sesli Betimleme Derneği'ne yaptırılmıştır. www.seslibetimlemedernegi.com. Yönetmen Sabah Çil, yapımcı Osman Alkan, hikaye ve senaryo Vildan Çetin, proje danışmanı ve editör Evren Yiğit, danışman uzman doktor Yasemin Duçe, süpervizör Selim Çobanoğlu, sanat yönetmeni Mahir Hisar, teknik yönetmen Mohsen Moromandi, baş animatör Hacer Çulcu, animatörler Barış Saksılar, Burçak Değerli, Eda Erdoğmuş, Erhan Şule, Erman Seles, Ertuğ Sezer, Mustafa Yılmaz, Özlem Sume. Bu program TRT Çocuk tarafından Telesine Film AŞ'ye yaptırılmıştır. 2013.